Bayanlar ve baylar, Büyük kralın yaptığı açıklamaya göre genç prense bir eş aranıyor. Tüm ülkenin tüm genç kızları saraya davet ediliyor. Hepsi lütfen gelsin.
Ne? Hemen anneye haber veririm. Kızlar ne oldu bakalım anlatın her şeyi. Anne sana çok önemli bir haberimiz var. Ne haberi bu kızlar? Söyleyin hemen. Anne, pren, genç prense eş aranıyormuş.
Ne? Ve herkes saraya davet ediliyormuş. Ne? Hemen herkes hazırlansın. Saraya gidiyoruz bu akşam.
Arkadaşlar ne duydunuz dışarıda bir şeyler oluyor. Cinderella! Yani kül kedisi. Hemen gel buraya bizi hazırla saraya gidiyoruz. Arkadaşlar saray dediler. Hemen gidip size biraz kulak, kulak misafiri olacağım.
Anne hemen hazırlanmalıyız. Akşama gitmeliyiz. Duydum. Gerçekten çok önemli bir şeymiş. Kral, kralın oğlu prense eş aranıyormuş.
Arkadaşlar siz de duydunuz mu? Kralın oğluna eş aranıyormuş. Anne orada biri mi var? Arkadaşlar beni duyacak galiba. Ben hemen bulaşıkları yıkıyormuşum gibi yapacağım. Ben gidip bakıyorum anne.
Kimse yok sadece Cinderella orada bulaşıkları yıkıyor.
Arkadaşlar tamam bu iş. Ben de akşam ben de akşam gitmek istiyorum arkadaşlar. Ama galiba gidemeyeceğim.
Cinderella hemen gel bize makyaj yap.
Tamam efendim geliyorum. Makyajları alıp geliyorum. Makyaj yapmaya başlıyorum. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Tut tut tut. Dur dur dur. Cinderella düzgün yap makyajlarımızı. Tamam efendim. Tut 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 tut. Tut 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 tut. Efendim anneye bakabilirsiniz. Çok güzel oldunuz. Ayna getir Cinderella. Derhal efendim.
Aa çok güzel oldum. Kızlar siz de bakın. <gasps> Çok güzel olduk anne. Hemen saraya gidiyoruz. Piu piu piu. Hmm, piu, uçtular saraya.
Ben de saraya gitmek istiyorum. Ben de saraya gitmek istiyorum. Soğuk şöminenin yanına geldim. Bir şeyler açacağım da ateş, ateş yok arkadaşlar. Arkadaşlar ben çok üzgünüm. Hmm, pşu. Ne? Oradaki de kim?
Merhaba, ben küçük peri Mida. Aslında benim ismim Mira. Küçük Prenses Mida. Sana çok önemli bir haber getirdim. Saraya gidiyorsun. Onun için bana bal kabağı, fare ve onun gibi şeyler getirmelisin.
Tamam efendim.